Yunus Emre ilçesine bağlı Yunt Dağı'nda yer alan Koruköy Mahallesi'nin de MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından yapılan alt ve üst yapı yatırımlarıyla adeta çehresi değişti. Altıyla üstüyle yepyeni bir görünüme kavuşan Koruköy'de mahalle sakinleri yapılan yatırımlar için Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür ettiler. Mahallede ikamet eden ve Balıkesir Üniversitesi'nde doçent doktor olarak görev yapan Ahmet Uysal da, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün kırsal mahallelere yaptığı yatırımların köyden kente göçün önüne geçtiğini söyledi.
Güzel oldu, çok güzel oldu, memnun olduk yani. Eskiden altyapı yoktu, yollarımız bozuktu. Köyümüze yapılan hizmetlerden dolayı Cengiz Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Yapılan hizmetlerden dolayı Cengiz Bey'e de çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun yaptığı hizmetlerden. Memnunuz yani. Her zaman şeylere geliyor, mesajlar bize geliyor telefonlarımıza. Ondan da memnunuz yani.
Hizmet Büyükşehir Belediye'mizin hizmet kalitesi bu kadar artacaktır doğal olarak yani. Başta Başkanımız Cengiz Ergün ve onun bu hizmet ordusuna özellikle müteşekkirim. Buralarda ne kadar yaşanılabilirliği arttırabilirsek o kadar insanın burada yeniden kaldığı gibi aynı zamanda yeniden geri dönüşünü sağlayabiliriz.